Herkese merhabalar. Ben A B K Teknik'ten uygulama mühendisi Batuhan Bulut. Bu videomuzda Collaboration sekmesinde bulunan bazı komutları inceleyeceğiz. Tekrardan SOLIDWORKS arayüzüne giriş yapıyorum. Collaboration sekmesinde bulunan kilitleme durumlarından kısaca bahsetmiştik. Parçamızda bir işlem yapacağımızda ve başka bir kişinin parça üzerinde değişiklik yapmasını önlemek için kilitleyebilir, İşimiz bittiğinde ise bu kilidi açabiliriz. Bir yanında bulunan Change Owner seçeneğiyle bu parçanın sahibini değiştirebiliriz. Komutuma tıklıyorum. İstediğim kişinin ismini yazıyorum ve değişikliğin bir sebebi varsa altına da girebiliriz. Ardından Change Owner dediğimizde değişikliğin raporunu ve başarılı olduğunu görebiliriz. Diğer bir seçenek ile dosyamızın bulunduğu Collaborative Space'i değiştirebiliriz. Bu sekme içerisinden daha önce de sahibini değiştirdiğimiz gibi buradan da yapabiliriz. Değişimin gerekçesi varsa Add Message bölümünden ekleyebiliriz. Başka bir space seçimi yapıyorum ve Move diyorum. Burada da parçamızın başarılı bir şekilde Collaborative Space'e aktarıldığını görebiliriz. Listede bu değişikliği görebilmek için Reload from Server diyorum ve değişikliği burada görebiliriz. Bu eğitim seti ile üç D Experience SOLIDWORKS arayüzü içerisinde ne gibi işlemler yapabileceğimiz hakkında konuşmuş olduk. Sorularınız için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.